Selamlar arkadaşlar, Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Boruto animesi hakkında çözülmeyen veya bilinmeyen gizemleri anlatmak olacak. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Bu gizemleri tabii ki sizlere maddeler halinde vereceğim. Geçen seferki teori videomuza benzeyecek biraz. Evet, başlayalım. İlk gizemimiz, Toneri neden Boruto'nun Jougan'ını uyandırmasına yardım etti? Amacı neydi? Bunu öğrenebilecek miyiz? Diğer bir gizemimiz, Boruto'nun kaderi ne olacak? Ölecek mi? Kalacak mı? Çok farklı bir hayat yaşıyor kendisi. Üçüncü gizemimiz, Boruto'nun gözünde olan yara izi nasıl oldu ve neden oldu? Acaba kendisi mi çizdi? Yoksa Code mu? Veya Sasuke mi? Bir diğer gizemimiz, zaman atlaması sonrası Konoha nasıl yıkılıyor? Neden yıkılıyor? Veya kim tarafından yıkılıyor? Bunları görebilecek miyiz? Beşinci gizemimiz Boruto versus Kawaki. Yani neden zaman atlaması sonrası kavga ediyorlar? Kawaki veya Boruto neden kötü taraf oluyor? Diğer bir gizemimiz, Kawaki Karma'yı neden ve nasıl geri aldı? Yedinci gizemimiz, bildiğimiz üzere zaman atlamasında Boruto ve Kawaki dışında kimseyi göremedik. Acaba Naruto nerede? Diğer gizemimiz, Sasuke zaman atlaması sonrası öldü mü? Veya nerede? Naruto'nun yanında mı? Dokuzuncu gizemimiz, Momoshiki o mavi gözler senden her şeyi alacak derken neyi kastetmişti? Diğer bir gizemimiz, Jougan'ın güçleri nelerdir ve Boruto bunları birinden öğrenecek mi? Bir sonraki gizemimiz, Kawaki ve Code karmayı edinmek için neden uyumluydu? Bunu açıklayacaklar mı? Diğer bir gizemimiz, Code neden beyaz karmayı aldı? Ve Code üzerindeki sınırlayıcılar kalkarsa ne olacak? Evet, sıradaki gizem Naruto'dan kalan bir gizem. Yani Kaguya. Kaguya neden Ishiki'ye ihanet etti? Bunun cevabını görebilecek miyiz acaba? Bir sonraki gizem, on kuyruk boyutunda gösterilen kırılmış veya üstü çizilmiş son iki Otsutsuki kimlerdir? Bunları acaba gördük de onların olduğunu bilmiyor muyuz? Yani bu rütbeye nasıl ulaştı Momoshiki? Veya üst rütbeli olmak ne anlama geliyordu? Amado Kawaki ile neden bu kadar ilgileniyor? Hedefi nedir Amado'nun? Diğer bir gizemimiz Ishiki, Ishiki Kara üyelerine ne vaat etti de nasıl ikna etti onları? Evet, Konoha'nın yeni müttefiki kim olacak? Kapsüldeki kişi kim? Gelecekte Sumire nasıl bir rol oynayacak? Eida ile ilgili söylenen komplo nedir? Eida aslında kim? Byakugan bastırma hapları aslında Otsutsuki olma evresini bastırmak için mi? O değilse o haplar ne işe yarıyor? Amado neyi amaçlamıştı? Kakashi gelecekte nasıl bir rol oynayacak? Önemli bir rolü olacak sanırım. Zaman atlamasıyla tüm köylüye ne oldu? Kara üyelerinin yüzlerinde rakamlar veya sayılar var. Bunlar ne anlama geliyor? Urashiki Boruto'ya çok zahmetli bir gözüm var demekle neyi kastetti?
Kawaki'nin Shinobi dünyasının sonuyla ilgili sözleri kutsal ağaç ve meyvenin yetiştirildiği anlamına mı geliyor? Tüm bu gizemleri acaba ne zaman öğreneceğiz? Veya ben bu videoyu paylaşırken, paylaştığım zaman sizler bu videoyu izlerken birkaç gizem ortaya çıkmış olacak mı acaba? Bunları gerçekten merak ediyorum. Askerde olacağım için eğer çıkmış olan gizemler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizler için güzel bir video sunmak istedim. Bu videoları stokladım. Umarım eğlenmişsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.